Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hastayım arkadaşlar. O yüzden size videoyu açayım dedim. Rahatsızım biraz. Sesim kısıldı gördüğünüz gibi. Çok rahatsızım. <laughs> Ya durduk yere hastalık çıkartıyorum kendime. Gerçekten güleceğim ya. Komik. Ama hala kaç yaşına geldim. Nasıl hasta olup nasıl hasta olmayacağım bilmiyorum. <coughs> Gerçekten çok kötü sesim yani. Bat bir halde. Konuşamıyorum arkadaşlar. Şu an hava biraz ılık. Böyle dışarı çıktım ki bana iyi gelsin diye birazcık hava. Şöyle bir de poz vereyim. İşte <clears throat> ama arkadaşlar <coughs> o kadar hastayım ki gerçekten. Ya durduk yere kendime niye bir olay çıkartıyorum, sürekli bir şey bir şey oluyor. Ya hasta olurum ya bir şey oluyor. Hiç boş durma yok bende, direkt yani bir olaya girme olayım var. Gerçekten bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Hasta oldum, sesim çıkmıyor. İlaç içeceğim orucumu açınca. Biraz bekleyeyim diyorum. Birazcık iyi olayım diyorum. Hava da çok güzel ya şu an. Tam saati de güzel gerçekten. <laughs> Çok komik bir durumdayım. Gerçekten komik yani. Gülünecek bir durumdayım. Ay. Sıfatı eşkalimi görüyorsunuz zaten. <coughs> Bir midem ağrıyor, bir şeyim ağrıyor, bir yerim ağrıyor. Ay, hiç durmadan bir yerimi ağrıtmayı nasıl becerebiliyorum? Ben de cidden anlamış değilim. Herkes aklı başında hareket ediyor. Yani ben durduk yere hasta oluyorum. Gerçekten şu an. Gökyüzüne bakarken bunu düşünüyorum yani. Herkes aklı başında hareket ederken ben hasta bir şekilde, yani dakikada bir hasta oluyorum yani. Kendime çok sinir bozucu bir durum. Artık yani bilmiyorum niye böyle oluyor. Yani kendimi sorgulamaya başladım. Neden aklım başımda, niye hasta oluyorum?
Arkadaşlar yani cidden. Ay böcek düştü. Üstüme böcek düştü. Az önce de yatağımdan böcek çıktı. Küçük, çok minik bir böcekti. Şimdi bacağıma böcek düştü. Bir şey değil mi? <clears throat> Yağmur yağmayacak herhalde de havada bir şey var. Rüzgar, bir hareketlenme var. Şey diyeceğim arkadaşlar. Yaz geldiği için şu an üstüme böcek düştü. Üstüme böcek düşüyor ama ben hasta olabiliyorum. Nasıl olabiliyor? Yaz geliyor yani. Gerçekten akıl mantığım almıyor bu durumları. <clears throat> Şu an rüzgarı şu an oluyor yani şu rüzgar. Şu sallanmayı görüyor musunuz arkadaşlar, hareketi? Şu rüzgarı görebiliyor musunuz? Feci bir rüzgar başladı şu anda. <laughs> Ay sinirlerim bozuluyor ya gerçekten. Yani neden aklım başımda değil, ağlayacağım. Herkes dikkat ediyorken ben niye böyle saçma sapan hareketler yapıyorum ki? Yani durduk yere hasta oluyorum. İşin saçmalığı bu. Neden şu an yani <laughs> yaşadığım şey saçmalığı bu. Yani niye bu kadar aklım başımda değil ya? Of. Birazcık sadece birazcık hasta olacağımı şu kadar düşünsem hasta olmam şu anda. Sesimden dolayı halsizlik de var üstümde. Of gerçekten. Arkadaşlar yani. Ay böcek gitmemiş. Böcek gitmemiş üstümden. Of gerçekten bıktım. Neyden bıktım biliyor musunuz? Dikkatsizliğimden bıktım. Çok dikkatsiz olmamdan bıktım çünkü artık ben de bıktım yani. Çünkü şu kadarcık dikkat edebilirsin yani. İşime gelmediği her şeye dikkat edebiliyorum. Ben kendimi eleştiriyorum hasta hasta. Her şeye dikkat edebiliyorum. İşime gelmediğim o kadar çok şeye dikkat ediyorum. Ama hasta olmamaya neden dikkat edemiyorum? Cidden çıldıracağım yani arkadaşlar. <clears throat> Sinirlerim bozuluyor gerçekten.
Of. Arkadaşlar. Of, yayında açmak istiyorum. Yayın açamayacağım herhalde. Zaten az sonra ezan okunacak ama akşam olunca hava karardığı için yine açamayacağım. Çünkü hava şu an biraz aydınlık. Ama kararırsa açamam yani. <clears throat> Kararırsa açabilirim ama beni net göremiyorsunuz diyorsunuz zaten, sizi net göremiyoruz falan diye. Ama yayında açamayacağım. Bu sesle yayın zaten açamam diye düşünüyorum. Ha, cidden ağlayacağım. <laughs> Ya sinirlerim bozuluyor gerçekten. Of. Burada Harry Potter mı çekiliyor? Ne bu havanın kararlı, kararlı, karanlığı, yeşilliği, sarılığı havanın. <coughs> Arkadaşlar bu şekildeyim ben. İlaç içeceğim ve sağlığıma kavuşacağım diye umuyorum. Hemen sağlığıma kavuşup geleceğim. Yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.